Aşkım çabuk uyan çabuk.
Aha, ne oldu?
Aşkım benim sancılarım başladı.
Sancılarım başladı.
Evet galiba doğuruyorum.
Ne? Doğuruyor mu? Ana galiba senin doğum sancıların başladı.
Evet ya galiba doğuracağım, çocuğumuz doğuracak. Aa, canım acıyor.
Ana şuna bakın la. Karnın baya bir şişmiş yani, patlayacak gibi, balon gibi şişmiş karnın.
Evet aşkım hadi beni hastaneye götür.
Hastane mi? Ana ben o şeyden anlamam ki.
Ya dalga mı geçiyorsun, çocuğun babası sensin Gürol, sen götüreceksin beni hastaneye, doğuracağım diyorum, doğuracağım.
He, tamam merak etme, seni hastaneye götüreceğim şimdi.
Aşkım hadi hızlı ol, doğuracağım bak.
Tamam merak etme, geldim, hadi bakalım şuna ben hastaneye doğru gidiyoruz. Merak etme, biraz daha dayanman gerekiyor. Dayan biraz daha.
Tamam aşkım dayanıyorum ama dayanacak gücüm kalmadı.
Tamam merak etme, geldik, hastane tam da burada ha. Vallahi yaklaştık yaklaştık, dayan bakalım. Aha da geldik. Merhaba, bize acil doktor lazım, karım birazdan doğuracak.
Merhaba, ben Doktor Mahmut. Ya ben size yardımcı olacağım.
Doktor Mahmut Bey, görmüş olduğunuz gibi karım hamile, birazdan doğuracak, doğum sancıları başladı. O yüzden onu doğurtmanız lazım.
Tamamdır, merak etmeyin, ben karınızı doğurtacağım. Hanımefendi benimle içeri doğru gelir misiniz?
Tamam geliyorum.
Ben de gelebilir miyim?
Hayır, gelemezsiniz.
Ana niye ki la?
İçeri girmeniz yasak.
İyi tamam o zaman ben burada bekliyorum. Aşkım maalesef ki beni içeri almıyorlar. Sen içeri git doğur gel, ben seni kapıda bekliyorum.
Tamam. Ay çok korkuyorum ya.
Korkmana hiç gerek yok. Vallahi tereyağından ip çeker gibi olacak. Öyle der mi doktor bey?
Öyle öyle öyle, merak etme, gel gel hanım.
İyi tamam o zaman hadi geliyorum. Ay çok korkunç hastane.
Merak etmeyin, korkmanıza hiç gerek yok. Ben 20 yıldır doktorum, doktor doğum uzmanıyım. Dalında bayağı başarılı ödüller aldım.
Tamam o zaman doktor bey lütfen birazcık hızlı olsun. Ay benim çok kötü sancılarım var.
Tamamdır efendim, merak etmeyin, o zaman şuradaki yatağa yatın bakalım.
Yatak mı? Buraya mı yatacağım?
Evet, buraya yatacaksınız.
Peki burada yatak göremiyorum ben. Bu yatak değil masa.
Evet, maalesef ki paramız olmadığı için yatak alamadık. Maalesef ki masanın üstünde sizi doğurtacağız.
Ana nereye geldik la biz böyle? İyi tamam o zaman hadi yatıyorum buraya. Ay çok kötü canım acıyor. Sancılarım var.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle sizi doğurtacağız hanımefendi. Başlıyoruz.
Bir saat sonra. Of ya of ya, bir saat oldu hala bitmedi bu doğum, ne kadar da uzun sürüyormuş böyle. Ne zaman doğacak bu çocuk, ne zaman doğacak? Aha, ana bu benim çocuğumun sesi, doğan çocuğum. Vallahi çocuğumun sesi bu, ana doğurdu la.
Gürol Bey gelebilirsiniz.
Aha vallahi beni çağırıyorlar. Geldim doktor bey, çocuğum nerede?
Aha da burada, görmüyor musun lan, kör oldu kör.
Hani nerede?
Aha burada ya la, görmüyor musun?
Hani? Aha bu mu?
Hele o sen çocuğun.
Ana bu benim çocuğum mu la şimdi?
Ana bu tipe ne la böyle, bu tip ne böyle la, benim çocuğum değil bence, yanlışlıkla bir karışıklık olmuş olabilir.
Ne karışıklığı oğlum, senin çocuğun işte, senin bebeğin bu. Senin sevgilinin karnından çıktı.
Ana şimdi bu Ece'nin içinden mi çıktı? Bu tip ne la böyle, bu bana benzemiyor. Bakayım Ece'ye benziyor mu? Ece de benzemiyor. Bana da benzemiyor. Benim saçlarım gri. Ece'nin saçları sarı. Bunun saçları kel. Bunun saçı bile yok. Doktor bey bence siz karışıklık yaptınız yani, bir hata bence, bu benim çocuğum falan değil. Büyük ihtimal bu sizin çocuğunuz.
Ne diyorsun lan sen?
He vallahi onu diyorum, bu sizin çocuğunuz. Bak siz de kelsiniz, bu da kel.
Beni sinirlendirme.
Tamam la tamam, sinirlenme de benim çocuğum değil ama bence bir karışıklık var.
Aşkım ne oluyor orada, bir şey mi oldu? Çocuğuma bir şey mi oldu?
Ana çocuğum diyor la, benim çocuğummuş. Yok aşkım merak etme, bir sıkıntı yok. Çocuğumuz şu anda tam da önümde duruyor. Vallahi çok yakışıklı maşallah, pek bir yakışıklı. Saçları falan çok güzel, hem de tam bana benziyor.
Ya sana mı benziyor? Bana benzemiyor mu?
Bakayım sana benziyor mu? Yok benzemiyor yani, çok bana benziyor bence. Baksana kafası keltoş.
Ne, kafası kel mi?
Kel de yani belki ilerleyen zamanlarda çıkabilir. Bilmiyorum yani, birazcık sana da benziyor olabilir ama yani hık demiş bundan da düşmüş olabilir. Anlamadım ben bu neye benziyor böyle.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun bakalım, Allah çocuğunu analı babalı büyütsün.
<laughs> Sağ ol. Hadi bakalım kerata, eve gidiyoruz.
Ama sevgiliniz eve gelemez.
Ana niye ki, niye gelemez?
Çünkü bir gün daha burada durması lazım, yeni doğum yaptı.
Peki bu çocuğu ne yapacağım ben?
Ne bileyim lan, ne yapacaksın, babası değil misin?
He babasıyım da burada yanınızda dursa olmaz mı?
Yok canım, maalesef öyle bir hizmetimiz yok. Burası otel değil.
He iyi tamam o zaman ben çocuğumu alayım. Hadi bakalım kerata gidiyoruz. Seni de aldım, eve gidiyoruz. Allah'ım baş belası nereden çıktı bu tip de böyle ya? Ne oldu lan, niye ağladın sen, tipsizsin diye mi ağladın? Ana bu ağlıyor lan, bunun kapatma düğmesi susturma düğmesi yok mu? Niye ağlıyor bu? La evladım sussana. He bir dakika, sen parkta oynamak istiyorsun lan kerata, daha demin doğdun, ne parkı? <laughs> Şuna bak lan nasıl da gülüyor. Eşek sıpası seni. İyi tamam hadi gel bakalım parka gidelim. Daha dün doğmuş, bugün parkta oynamak istiyor. Ne ara büyüdün ne sen? Vallahi aynı babası gibi, aynı benim gibi çok hızlı. İyi bakalım hadi gel seni parka götüreyim ben. Şuna bakın nasıl da gülüyor, nasıl da mutlu parka getirdim diye. Geç bakalım eşek sıpası, ne yapacağım burada? Şuna bakın da gülüyor. <laughs> La oğlum sen başka kelime bilmiyor musun? <laughs> Sen başka konuşamıyor mu lan sen? Tamam lan tamam, ağlama ağlama, bir şey demedim ana. Ne yapacağım ben bununla bütün gün? Benim sana konuşma öğretmem gerekiyor. Ben seninle böyle anlaşamam. Vallahi bak sen bana kafayı yedirsin. Bak şimdi benim ismim Gürol. Söyle bakayım. Hayır öyle değil, mıy mıy değil. Gürol baba. Baba de bana baba. Ana sen konuşamıyorsun da dilini yuttun herhalde. Bakayım dilin yerinde mi yerinde? Niye konuşamıyorsun sen? Ne diyorsun lan, anlamıyorum, ne diyorsun?
La parka gelmek istemedin mi? Getirdim parka, daha ne istiyorsun benden, niye alıyorsun? Ana ne istiyor la, anlamıyorum ben vallahi anlamıyorum ya. Bebekçi bilen yok mu? Bir dakika, senin karnın acıktı o yüzden ağlıyorum. Mama mı istiyorsun sen? Ulan eşek sıpasına bakın da karnı acıkmış. Gel bakayım o zaman ben sana yemek yedireyim. Seni hamburgercime götüreceğim milyoner bebek. Hamburgercimde yemek yersin, gel bakalım. Amcalarım merhaba de.
Ana nereden çıktı lan bu çocuk?
Bu çocuk bundan sonra benim çocuğum bu.
Lan sen çocuğun mu vardı?
Yoktu ama şimdi oldu, daha az önce.
Ana hayırlı uğurlu olsun lan.
Sağ ol. Ne istiyorsun bakalım sen yine? He, sen Mahmut amcayı istiyorsun. Gel bakalım, Mahmut amca seni istiyormuş bu. Ne yaptın lan sen öyle?
Sen çocuğun zıppırla benim kafama bindi.
Şuna bakın lan, çocuğuma bakın, hemen gittim Mahmut amcasının kafasına bindi. Evladım sen orada ne yapıyorsun? Ana şuna bakın ne kadar da mutlu. Gel bakayım evladım, insanlara rahatsızlık verme. Gel bakayım şöyle, hop tamamdır. Bak evladım, sana şimdi ben kuralları öğreteyim. Öyle milletin kafasına istediğin zaman çıkamazsın. Evet canım, aynen öyle, çıkamazsın başkalarının kafasını istediğin zaman. Bir de gidip insanları rahatsız edemezsin. Bak bu dükkanda geleceksin, sen de büyüyünce çalışacaksın. Aynı benim gibi böyle zengin olacaksın. Ama ondan önce gel bakalım, senin karnını doyurmamız gerekiyor. Senin karnın bayağı bir acıkmış belli ki. Millete rahatsızlık veriyorsun, şımarıyorsun. Sana en sevdiğim hamburgerimden vereceğim. Hem de en sevdiğinden sana bir tane ben Big King vereceğim. Yanında da bir tane kutu kola vereceğim. Bir de yanında patates kızartması vereyim. Al bakalım evladım, sen bunları yer, umarım doyarsın. Bence çok lezzetliler, çok beğeneceğinden eminim. Ben bunları çok seviyorum. Eğer zaten sen benim çocuğumsan bunları seversin.
Ana şuna bakın ne çocuk hamburger yiyor.
Ana hepsini bitirdi la. Beğendin mi bakalım, karnın doydu mu? İyi bakalım, güldüğüne göre büyük ihtimalle doymuş karnın, aynı vallahi babası gibi. O zaman sen benim çocuğumsun. Artık onaylandı. Ben de hamburgeri çok severim. Hem de en sevdiğim menü Big King menüsü. Ben de onu çok sevdiğim için sen onu çok seviyorsun. O yüzden sen benim çocuğumsun belli.
Ana manyağa bakın ne bebekle konuşuyor.
Ne? Manyak mı?
Hele manyak mısın lan sen, bebek sen anlar mı, dengesiz.
Hı, sen bana ne dedin?
Dengesiz dedim. Bebekle konuşuyor senin ruh hastası.
Sen bana ruh hastası mı dedin?
Çocuğu da kendine benzeteceksin iyice. Sen de onun, o da senin gibi deli olacak. Sen delisin zaten.
Hı, ben çok sinirlendim ama şimdi sana.
Sinirlensen ne olacak lan, senden kim korkuyor?
Ben şimdi bu köle haddini bildireceğim. Evladım sen gözüne kapa, babanın birkaç işi çıktı, tamam mı? Sen beni burada bekle. Hatta sen şurada dur. Sen hayatta bakma oraya. Evet aynen öyle, ben bak diyene kadar dışarı bakma. Şimdi bu pis köylü haddini bildireceğim. Onu öldüreceğim. Haddini bildireceğim ona ben. Çocuğumun önünde bana yamuk yapıyor. Hadi bakalım köylü, şimdi de konuş bakalım konuşabiliyorsan.
O ne lan öyle?
Bu senin yolculuk biletin.
Yolculuk bileti mi, nereye gidiyoruz?
Tahtalı köye gidiyorsun.
Orası neresi lan, benim köyüm mü?
Hele senin köyün, şimdi seni tahtalı köye göndereceğim.
Ana demin sana kızmıştım, özür dilerim, sen iyi bir adammışsın, beni köyüme gönderiyorsun, hep gitmek istiyordum.
Önemli değil canım, bedava hizmet, hiç sıkıntı yok. Seni tahtalı köye hemen gönderebilirim.
Oğlum manyak mısın? Adamın silahı var, ne diyorsun? Ne olacak ki la, beni köye gönderecek mi? Hayırlı okuya göndermeyecek seni. Nereye gönderecek? Tahtalı köye. Orası neresi? Mezarın dibi. Ana mezarın dibi mi? Helal seni adam öldürecek. Ana beni öldüreceğim mi lan sen?
Evet, seni öldüreceğim. İşini bitireceğim köylü. Gel bakalım buraya. Al bakalım şunu.
Ana!
Evet, görmüş olduğunuz gibi yamuk yapan arkadaşını tahtalı köye gönderdim. Aranızda tahtalı köye gitmek isteyen var mı? Bedava gitmesi. Güzel, kimseden ses çıkmıyor. Tamamdır o zaman, ayağınızı denk alın ona göre, yoksa arkadaşınız gibi siz de tahtalı köye gidersiniz. Evladım ben geldim. Ay canım benim, nasıl da gülüyorum, merak etme, baban her şeyin adaletini sarıldı şimdi. Bundan sonra bu köyde bana yamuk yapanı vuracağım. Hele çocuğumun önünde bana yamuk yaparlarsa işini bitireceğim. Aynı demin olduğu köydeki gibi. Neyse bakalım arkadaşlar, benim şimdi eve gitmem gerekiyor. Çocuğu eve götüreceğim. Bir de altını kaka yapmış. Altını temizlemem lazım. Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah bütün istediği her şey kabul olur ve bütün dilekleri ve duaları inşallah kabul olur. Amin. Hadi bakalım o zaman, işaret ettiğim yerlerde video var. Onlara tıklayanların inşallah istediği her şey, duaları kabul olur. Amin. Tıkla tıkla. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Ben kaçıyorum. Bay bay.